Nerede kaldın Handan abla?
Geldim geldim.
Hazır mı?
Hazır hazır.
Ver. Ee, güzelmiş. Kız mı erkek mi bu?
Oğlan bebeği istedin ya Remziye.
Ha, iyi, iyi. Hani pipisi nerede bunun?
Kız anne. Bebek karnımda değil biliyorsun değil mi?
Ay biliyoruz herhalde. Sen de şurada iki dakika anneanneliğin keyfini çıkartmama izin vermedin ha.
Remziye işim var bana bana.
Tamam tamam dur tut şunu. Handan abla, bunun kat kat fazlasını ister misin? Kız sana soruyorum. Bu bileziğin kat kat fazlasını ister misin?
Karşılığında ne isteyeceksin Remziye?
Bu bebeğin canlısını.
Ne? Delirdin mi kız sen Remziye? Kim verir olan bebesini kanlı canlı? Kim satar canını ciğerini? Şaşırdın mı sen?
Ya Handan abla sen de dert ettiğin şeye bak ha. Elbet doğurduktan sonra bakamayacağı için çocuğu verecek biri çıkar. Hem onlara de ki çocuğa çok güzel bakılacak de. Şehzadeler gibi büyütülecek de. Ha? Kaç para isterlerse vereceğim.
Sana çok pahalıya patlar Remziye.
Ya Handan abla herhalde kılıfını hazır etmezsek sana minareyi çal demeyiz.
Ne minaresi Remziye?
Ya ben sana minareyi mi anlatacağım? Lafın gelişi ya. Aa, bak bunun kat ve kat fazlasını alacağım. He, hamileliği de gebeliği de Şerife'ye denk gelirse çok iyi olur.
Tamam tamam ben bulunca haberdar ederim.
Kız bana bak. Bu konuştuklarımız üçümüzün arasında kalacak ha. Kimseye söylemek yok.
Tamam tamam.
Kız anne. Nasıl olacak kız bu iş?
Tereyağından kıl çeker gibi olacak Şerife.
Parayı nasıl halledeceğiz?
Kız senin düşündüğün şeye bak ha. Karnında koskoca Hünkaroğlu servetinin veliahtını taşıyorsun, hala para düşünüyor. Bana bak. Hazır çıkmışken alışverişe gidelim mi ha? Hem bebeğe de bir şeyler alırız.
Olur.
Gel hadi yürü o zaman.